Merhaba arkadaşlar. Tüm YouTuber'lar bu Dubai çikolatasını denedi. Ben de denemezsem tabii ki de olmaz. Ve bugün sizler için bunu deniyoruz. Önce açalım. Şöyle. Bu da açılmıyor. Ve paketinden çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yırtıyoruz. Ya. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi en güzel yanına geldik. Kıracağız. Neyse biz şuradan şöyle bir kıralım. Arkadaşlar içi böyle gözüküyor. Şimdi tadım zamanı. Baya güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani tadı baya güzel. Birazcık pahalı olsa bile yine de o paraya değiyor. Hadi görüşürüz.